Herkese merhabalar. Kamu İlan YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere en güncel kamu ilanlarını paylaşmaya özen gösteriyoruz ve en güncel ilanlarımızdan bir tanesi de Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın 78 adet Çevre Şehircilik Uzman Yardımcılığı alımını kariyer kapısından paylaştı. İsterseniz hemen başvurulara geçelim. Başvurular online bir şekilde gerçekleştirilecek. Kariyer Kapısı E-Devlet üzerinden başvurularınızı gerçekleştirebileceksiniz. Burada önemli bir ibaremiz söz konusu. Şahsen ya da posta yoluyla başvurularımız maalesef ki kabul edilmeyecektir. Bu da önemli bir dipnottur. Başvurularımız 5 Mart 2025'te başlayıp 16 Mart 2025 saat gece 12'ye kadar devam edecektir. Bu saat dilimine özen gösterelim lütfen. Çünkü çoğu arkadaşımız mesajları geliyor bana. İşte tam bir dakika geçti, 2 dakika geçti, 3 dakika geçti, başvuru yapamadım deyip böyle bir sistemde bulunuyorlar. Lütfen bu son güne kadar, özellikle son gün sistemlerde bir sıkıntı olabiliyor, herkes yükleniyor. Bu konu önemli efendim. Bunu lütfen dikkatli olalım diyorum. Başvuru şartlarımız da yine çok önemli bir söz, çok önemli. KPSS burada önemli bir parantez açıyorum. 2023-2024 A grubu 70 puan ve üzeri olmanız gerekmekte. 23 ve 24 yılları arasında A grubu 70 puan ve üzeri olmanız gerekmekte. 35 yaşını doldurmamış olmanız gerekmekte. Bu da önemli bir konu. Burada herkesin takıldığı bir konu var. 35 yaşından gün almamış olmanız gerekmekte. Bu ibare bunu gösteriyor. Yani 34 yaşında olmanız gerekli diyebiliriz kabaca. Yalnız bir kadroya başvuru yapabilecekler. Her mühendislik, her bölüm kendince bir bölüme başvuru yapabilecek. Yazılı sınav çağrısı olacak. Yazılı sınav çağrısını da yine kendi web sitesinden takip edeceksiniz. Bu konu da çok önemli. Çoğu insan işte ne zaman olacak, ne zaman bitecek, ne zaman açıklanacak ya da ne zaman çağrılacağım tarzında şeyler söylüyor. Başvuru yaptıktan sonra profil sayfanıza gidip başvurularımı bakıp başvurunuz onaylandı ibaresini görmeniz gerekmekte. Çoğu insan bunu hani tamam ben başvuru yaptım, geçti bitti tarzında geçiriyor. Lütfen hususi e-devlet üzerinde profilinize girip kamu kapısından başvurularımda başvurunuz onaylandı mı? Bir hata var mı? Lütfen bunu ekstra olarak söylüyorum. Kontrol edin. Yazılı sınavda başarılı olan adaylar akabinde hemen bir sözlü sınav sürecine geçecekler. Evet, işlemiz biraz zor. Herkese muvaffakiyetler diliyorum. Başvurabilecek bölümlerimiz ise çevre mühendisliği, endüstri mühendisliği, elektrik, elektronik mühendisliği, kimya mühendisliği, şehir ve bölge planlama, harita mühendisliği, inşaat mühendisliği, maliye, iktisat, işletme, kamu yönetimi, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, uluslararası ilişkiler, hukuk, makine mühendisliği ve orman mühendisliği mezunu arkadaşlarımız bu ilana başvuru yapabilecekler. Yine detaylı bilgi için yorumlarda başa sabitleyeceğim linki. Bu link üzerinden de lütfen sağdan soldan bu videoyu izleyip vesaire şey yapıp da bir anda kapılmayın. Lütfen siz de her başlığını, her sürecini dikkatlice okuyun ve inceleyin. Bizim de gözümüzden kaçabilecek şeyler illaki olabilir. Şimdiden herkese hayırlı olmasını diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.